Geçen bir öğrencimiz staj için bir liseye öğretmenlik uygulamasına gitti. Gençlerin bu kırılganlığı yaşadıklarını söyledi. Diyormuş ki çocuklar, ya hayat ne kadar anlamsız, her an ölebiliriz. Çocuk diyormuş ki ben ilkokuldan beri şu ana kadar işte sayıyor, 4 ilkokulda okudum, 4 ortaokulda okudum, şu an lise 3'teyim. 4, 4, 8, 3 daha koyarsak 11. 11 senedir okuyorum diyormuş. Yani bugün birdenbire ölsem diyormuş. Nereye, benim bu çabalarımın karşılığı ne olacak diyormuş. Aman ne çaba ne çaba, ne emek vermiş de şimdi 11 yıldır okuyorum, bir anda ölsem ne kadar anlamsız diyormuş. Ve bir de üstüne daha fazla okumanın ne anlamı var? Hemen ölünce her şey bitiyor. Şimdi bu artık ergenlikle birlikte ve hayatı okumaya başladığı bir safhada hayatın ne kadar anlamsız olabileceğini küçük bir varsayım ile hemen yakalayabiliyor. Ne kadar güzel. Bu daha yolculuğun başında Cenab-ı Hakk'ın kendilerine yaşattığı, gösterdiği bu duruma sahiplenip, sahip çıkarak, bu bir gerçek. Ama tedavi ediciler diyorlar ki, ha bunları bırakın, bu düşüncelerinizi aklınızdan çıkarın, bunlarla mutlu yaşayamazsınız. Peki mutlu olmanın yolu ne? Hiçbir şey olmayacağına kendini inandırarak. Ya mı olacak? Ya olacak da şimdi olmadan olana kadar en azından iyi yaşayabilmek için olmayacakmış gibi yaparsan iyi olur. İyi de olduğu takdirde başıma bir felaket gelecekse ve sonrasına tedbir alabileceksem bunları kaçırmış olmam mı? Ha, sen sonrasıyla ilgili şeylerle mi konuşuyorsun? O zaman hocalara git. Ben sonrasını düşünmek istemeyenlere öncesini yaşatabilmenin yolunu öğretiyorum. Onun da yolu bunları unutacaksın. Kendini eğlenceye ver, arkadaş ortamı, kötü şeyler aklına getirme. Daha da başaramazsan gel bende ilaçlar var, vereyim diyen. Şimdi Allah Azze ve Celle kulda korkuyu yaratan O. Allah Azze ve Celle kulda sevgiyi yaratan O. Ve bu iki coşkun ve çok temel duyguyu sanmayın ki ulu orta yaşayalım diye verdi. Bunları Cenab-ı Hakk'a karşı kendi kulluğumuzu ve hatta varlığımızı, bu yolculuğumuzu yönetebilmek için bize nasip etti. Bunları nimet saymalıyız. Elbette hayat çok kırılgan, bu doğru ve elbette her an ölebiliriz. Yani şu an bulunduğumuz ortamda biz dışarıya çıkmaya fırsat bulamadan Cenab-ı Hak bizi yere gömebilir. Dün gördünüz mü bilmiyorum, kameralar Amerika'da bir tane meteoru Atmosfere girerken yakalamışlar maşallah, koca meteor yani. Kim bilir düştüğü yeri en basiti, yani düştüğü yerde bir oyun sahası kadar, futbol sahası kadar şey açabiliyor. Daha büyükleri var. O city killer olan cinsten olanlar var yani. Böyle şehir imha edici olanlar. Biz konuşmaya kalmadan bizim başımıza yıkabilir. Yere yutturabilir depremlerle vesaire. Daha basit olaylar da olabilir ama bizim açımızdan öldürücü olabilir. Bir şimşek, bir yıldırım, hastalık, hiçbiri olmasa bile, hiç bunlardan bir tanesi olmasa bile Cenab-ı Hak bilinmeyen bir sebeple kalbimizi durdurabilir, olduğumuz yere yığılırız. Şu an böyle bir hadise olsa hiçbirimiz olmamış bir şeymiş gibi yapmayız. Sadece bakarız adama. Sonra şunu yapıyoruz genelde, eğer etrafında tanıyanları varsa, çok mu yorulmuştu? Bugünlerde yediği yanlış bir şey var mı? Öğrenmek istiyoruz ki biz aynı duruma düşmeyelim. He çok şey derdi yani, çok, bugünlerde çok fazla kolayı kaçırdı veya çok et yedi veya ne bileyim kaç gündür uyumuyor. Ha belli, o kadar uyumazsan ölürsün. Dolayısıyla ben ölmem, uykuma dikkat ediyorum. Bu bizim yaklaşımımız. Hep sorarız yani nedir durumun, için böyle oluyor? Zaten rahatsızlığı varmış kapakçık. Ha öyle mi? Tamam. Bugüne kadar yaşadığına şükretsin. Bizim kapakçıklar sağlam. Böyle bakıyoruz olaya. Her ölenin bir bahanesi var. Ama işin ilginç tarafı hepimiz ölüyoruz. Dolayısıyla korkuyu makul şekilde canlandırabilmek ve hayatı yöneten Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğa dönüştürebilmek bizim ödevimiz. Bunun diğer istikametini de yapabiliriz. Korkuyu ciddiye almayabiliriz, umursamayabiliriz, arkaya atabiliriz. Makul ve sahici olduğu halde, gerçekçi göründüğü halde önemsemeyebiliriz. Şimdi o delikanlıya öğretmeninin söyleyeceği şey, yavrum hayat böyle kırılgan, her an ölebiliriz. Böyle bakarsan yani git kendini aşağı at o zaman. Şurada bir yaşayacaksın, en azından mutlu yaşayabilmen için bunları aklından çıkarman lazım. Evet 40 sene olabilir, yine de okuman lazım. Yani hepsi 40 sene için mi diyormuş? Hepsi bir 20-30 sene okuyalım, ondan sonrası emeklilik. Değer mi? Neredeyse yani okumaya gerek yok diye kapıdan geri çıkacak. Bana sorarsanız çok da yani makul olmayan bir düşünce değil. Eğer ölüm sonrası diye bir şey yok ise okuyarak yaptıklarımızla iyi bir kulluk sergileyerek, üretkenliğimizle hem kendi hayatımızı hem başkalarının hayatını iyileştirerek Cenab-ı Hakk'ın emri dolayısıyla yapmıyor isek çok gayrimakul bir düşünce değil. Allah'ı denklemin dışına çıkarın, gidip intihar etmek bile makul olabilir. Yani ben intihar ediyorum ama benden sonrakilerin benden bir farkı yok. Sadece acı çekerek ölecekler. Bense kendi ölümümü kendim seçtim, kolay ölüyorum diye bakabilir mevzuya.